Arkadaşlar nazar çıktı. Sağ olsun abi oradan öyle bir geldi. Bana bir koydu ki. Şöyle göstereyim. Öyle böyle gelmedi, vurmadı yani. Neyse abi nazar. Ne diyeyim? Gidiyor. Gönlümün efendisi. Vay anasını ya. Bak abi. Bunu filan bile koparmış. Şöyle göstereyim. Hayır, herif nasıl vurduysa inanılmaz ya. Oha. Bak burayı da bükmüş. Görüyor musun? Zaten direkt frame'i bükmüş yani. Muhtemelen son görüşümüz. Şu egzozları bir son defa dinleyelim. Çok güzel çatırdamıyor mu ya? Bir daha yapacağım. Çok iyi. Bir geçmiş olsun alırım arkadaşlar ya.